Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kendini kusurlu ve sorunlu gören insanların bu düşünceleriyle nasıl baş edebilecekleriyle ilgili olacak. Cümle biraz uzun gelmiş olabilir ama konumuz bu. Gözlemlediğim ve terapi seanslarında gördüğüm kadarıyla kimi insanlar kendilerini sorunlu, kusurlu, problemli olarak görmeye meyilli oluyorlar. Hatta bazen yaşanan olayları kişiselleştirmek gibi bir hataya kapılıyorlar. Bir sorun mu var? Evet, bu benim şu şekilde konuşmamdan kaynaklandı. Kesin ben bir şey dedim, ondan bana darıldı gibi cümleler kullandıklarını fark ederiz. Arka planda şu işler aslında zaten daima sorun çıkaran, problemli olan, kusurlu olan benim. Hatta bu öyle bir boyuta gider ki doğuştan kusurlu oldukları neredeyse kesin gibidir onlar için. Ve o yüzden de sürekli olarak depresif belirtiler gösteriyor olabilirler. Eğer sen de böyle hissediyorsan ilk olarak kendine şu soruyu sormalısın. Ya ben kendimi işe yaramaz, kusurlu biri olarak görüyorum ama bu ne demek? Yani kusurlu olmak ne demek? Herkes için bunun tanımı çok farklı olacaktır. O yüzden herkes kendi cevabını vermeye çalışsın. Ben de kendimce cevaplandırmaya çalışacağım bu soruyu. Bana göre kusurlu olmak, bir şeyleri yanlış yapmak, eksik yapmak, tamamlayamamak ya da hiç yapamamak demek. Sadece eylem olarak düşünmeyelim bunu. Mesela duruma uygun konuşmamak, yanlış düşünmek de kusurlu olmak anlamlarına gelebilir benim için. Bu tanımı yaptım. Bundan sonraki sorum şu olacak. Evet, ben kendimi kusurlu olarak tanımlıyorum. Peki doğru yaptığım, tamamlayabildiğim, duruma uygun konuşabildiğim zamanlar hiç yok mu gerçekten? Yok deyip kestirip atmayın. Bizler neyi düşünmeye alıştıysak onu düşünmeye devam ederiz. Ve bu düşünceleri çağırmak her zaman daha kolaydır. O yüzden zaten düşünmeye alıştığımız düşüncelerimizin dışına çıkmak zor olacaktır. Ve belki uzun müddet bunun için çalışmamız gerekecektir. Şimdi tekrar düşünelim. Gerçekten tamamlayabildiğim, sonucundan memnun olduğum, insanların tebriğini aldığım bir şeyler oldu mu hayatımda? Peki harika biri, çok zeki, çok pratik dediğim arkadaşımın, eşimin, dostumun aslında yapamadığı, beceremediği, eksik olduğu, yetersiz kaldığı durumlar oluyor mu? Yine hayır, her konuda o çok iyi, ben de her konuda çok berbatım diyorsanız ısrarla bu soruların cevaplarını uzun süre düşünmenizi ve aklınıza gelenleri bir kağıda yazmanızı tavsiye ediyorum. Şu an okuduğum bir kitaptan alıntı yapmak istiyorum. Tam da bu konuyla ilgili. Diyor ki, aptalca davranışların olduğunu ama aptalların var olmadığını keşfedeceksiniz. Zaman zaman hepimiz kaybederiz ama işe yaramayan diye bir şey yoktur. Sadece nefes aldığınız için kendinizi nefes alan diye tanımlıyor musunuz?
Diye söylüyordu yazar. İşte şu son cümleye bayılıyorum gerçekten. Başka özelliklerimiz yok mu? Sadece nefes alan biri miyiz? Hayır, aynı zamanda biz yiyen, içen, gezen, seven de birileriz. O zaman tek bir alana odaklanıp ben kusurlu biriyim demek yerine herkes gibi benim de bazı alanlarda kusurlarım var. Bazı şeyleri yapamıyorum demek daha gerçekçi olur. Yani benim kusurlu olduğum ve neredeyse kusursuz olduğum, yani daha kolay, daha rahat, daha iyi yapabildiğim alanlar da mevcut. He diyorsanız illa da ben kendimi etiketleyeceğim. O zaman olumsuz etiketler yaparken olumlu etiketler de yapmaya gayret edelim, olur mu? Allah'a emanet olun.